Sırasını bekleyen kahraman. Bir zamanlar Eymen adında sevimli ve meraklı bir çocuk varmış. Anne ve babasıyla birlikte bir pazar günü sabah kahvaltısı yaparlarken Eymen, anne ve babasına alışveriş merkezine gitmek istediğini söylemiş. Orada oyunlar oynamak ve dondurma yemek istiyormuş. Anne ve babası Eymen'in bu teklifini kabul etmişler ve birlikte kahvaltılarını yaptıktan sonra hazırlanıp alışveriş merkezine doğru yol almışlar. Eymen oyun oynayabileceği ve dondurma yiyeceği için oldukça heyecanlıymış. Evden çıkıp epeyce yol gittikten sonra nihayet alışveriş merkezinin bulunduğu binanın önüne gelmişler. Eymen ve ailesi giriş kapısının önünde insanların içeriye girmek için sıraya girdiklerini görmüşler ve onlar da bu sıranın sonuna geçerek beklemeye başlamışlar. Eymen sıradayken etrafı izleyip ne çok insan var diye düşünüyordu. Heyecanla bekliyor, bir taraftan da sıranın ne kadar ilerlediğini görebilmek için kafasını uzatıp sıranın ön kısımlarına bakıyordu. Hızlı bir ilerleme olduğunu görünce heyecanı daha da artıyordu. Yine kafasını uzatıp sıranın ön kısımlarına bakayım derken yanlarından koşarak sıranın başına geçmeye çalışan bir çocuğu gördü. Çocuk içeriye girmek istiyordu ama görevli personel ona sıraya girmesi gerektiğini söyleyerek onu ikna etmeye çalışıyordu. Çocuğun anne ve babası da onu ikna etmeye çalışıyorlardı fakat çocuk durmadan bağırıp çağırıyor ve itiraz ediyordu. Sonunda görevli çocuğu ikna ederek sıranın sonuna geçmesini sağlayabilmişti. Tabi bu esnada kapı girişindeki sıraya başka insanlar girmişti ve sıra az öncekinden çok daha uzun bir hale gelmişti. Çocuk anne ve babasıyla birlikte daha da uzamış olan sıranın en sonuna geçmek zorunda kalmıştı. Bu olaya tanıklık eden Eymen, anne ve babasına dönerek sıranın oldukça uzun olduğunu ve kendilerinin de görevliden rica ederlerse belki içeriye daha erken girip giremeyeceklerini sordu. Annesi, "Eymenciğim, kurallar herkes için geçerlidir ve bizler de diğer insanlar gibi bu kurallara uymalıyız. İçeriye sıramız geldiği zaman girebiliriz. Eğer biz ve diğer insanlar bu kurallara uymazsak burada büyük bir kargaşa yaşanır ve bu durumdan biz dahil burada bulunan herkes rahatsızlık duyar. Sen de az önce gördün ki o çocuk da sıraya girmeden içeri girmek istedi ve orada büyük bir kargaşa yaşandı. Üstelik çocuk içeriye girememekle kalmayıp sıranın da en sonuna geçmek zorunda kaldı," dedi.
Eymen annesine hak vererek sabırla sırasının gelmesini bekledi ve nihayet güvenlik kontrolünden geçerek alışveriş merkezine ailesiyle birlikte girdiler. Eymen ve ailesi alışveriş merkezinde biraz dolaştıktan sonra Eymen oyun oynamak istediğini söyledi ve babası ile birlikte bilet almak için sıraya girdiler. Az bir süre geçtikten sonra dışarıda gördükleri o çocuğun yine koşarak buradaki sıranın da önüne geçtiğini ve oradan da kimseye aldırış etmeden oyun bileti almak istediğini gördüler. Tabi bilet satıcısı çocuğun sıraya girmediğini görmüştü ve ona bakıp kibarca, "Küçük bey, bilet almak için diğerleri gibi sizin de sıraya girmeniz gerekir. Lütfen sıraya girip bekleyiniz," dedi. Çocuk önce itiraz etti ama baktı ki olacak gibi değil, oldukça mahcup bir şekilde sıranın sonuna doğru ilerlemeye başladı. Çocuk sıranın sonuna doğru ilerlerken bilet satıcısı ile geçen süre zarfında sıraya başka insanların da girdiğini ve sıranın yine epey uzadığını gördü. Babasıyla birlikte sıranın sonuna doğru geçerlerken sırada bulunan diğer insanlar da çocuğa garip garip bakıyor, kendi aralarında fısıldaşarak çocuğun yaptığı bu davranışın çok yanlış olduğunu, sıraya geçmesi gerektiğini birbirlerine söylüyorlardı. Sırasını bekleyen Eymen babasına fısıldayarak, "Babacığım gördün mü? Aynı çocuk yine sırasını beklemedi ve yine yapmaya çalıştığı haksızlıktan ötürü başarısız oldu," dedi. Babası karşılık vererek, "Evet, hem başarısız oldu hem de daha erken girecekken bu haylazlığı yüzünden daha geç girmek zorunda kaldı. Sıraya girmek önemli bir kuraldır ve bizim de bu kurala uymamız gerekir. Eğer biz bu kurala uymazsak hem başkalarını rahatsız etmiş oluruz hem de biz rahatsız oluruz," dedi. Eymen sırasını bekleyerek oyun alanına girmişti. Orada doya doya oyunlar oynadı ve oldukça eğlendi. Ama artık acıkmıştı ve yemek yeme vakti gelmişti. Bir yerlerden güzel bir menemen kokusu geliyordu. Anne ve babasıyla birlikte o kokunun geldiği yere doğru yürüdüler ve orada da bir sıra olduğunu görünce onlar da sıranın sonuna geçip beklemeye başladılar. Eymen alışveriş merkezindeki kalabalığa şaşkın bir biçimde bakıp etrafı izlerken yine az önceki çocuğu gördü. Çocuk yine sıraya hiç aldırış etmeden yemek sırasının önüne geçti. Ama kasiyer ona tatlı bir gülümsemeyle şöyle dedi: "Küçük dostum, sipariş vermek için sıranı beklemen gerekiyor." Kasiyerin bu uyarısından sonra çocuk sıranın sonuna geçmek zorunda kaldı ve kasiyerle bu konuşmayı yaptığı esnada yemek sırasına başka kişiler gelip sıraya girmişlerdi. Yani çocuk yine sıraya girmemiş ve yine birkaç kişiden sonra yemek almak zorunda kalmıştı.
Eymen yemeğini alıp masaya geçerken şöyle dönüp baktığında o çocuğun hala sırada olduğunu gördü ve onun için üzüldü. Masaya oturduğunda bütün olan biteni babasına anlattı. Babası, demek ki çocuk gelir gelmez sıraya girseymiş hem yemeğini çoktan almış olacak ve hem de bu kadar çok beklemeyecekmiş, dedi. Annesi de babasının bu söylediklerine hak vererek başını salladı ve yemeklerini yemeye başladılar. Hep birlikte yemeklerini yedikten sonra Eymen, annesi ve babasıyla dondurma almak için kasaya doğru yürüdü. Orada da yine sıra vardı ve tabii Eymen ve ailesi de sıraya girerek beklediler. Eymen dondurma yiyeceği için çok heyecanlıydı çünkü dondurmayı çok severdi. Sıradayken yerinde duramıyordu ve sanki sıra hiç ilerlemiyor gibiydi. Eymen çok sabırsızlanmıştı. Anne ve babasına dönerek alışveriş merkezine geldiklerinden bu yana neden her ne yapmak istedilerse sürekli sıraya girmek zorunda kaldıklarının şikayetini yaptı. Bir kez olsun sıraya girmeseler de olmaz mıydı diye dondurma yiyecek olmanın heyecanıyla mırıldandı. Annesi Eymen'in saçlarını okşayarak şöyle dedi. Güzel yavrum, burası bir alışveriş merkezi ve birçok aile bizler gibi gezmek, eğlenmek ve alışveriş yapmak için buraya geliyor. Haliyle bir kalabalık oluşuyor. Özellikle alışveriş merkezi gibi yerlerde yapılacak etkinlikler için sıraya girilmezse büyük kargaşalar yaşanır. Böyle bir durumda da hiç kimse yapmak istediği şeyi sağlıklı bir şekilde yapamaz, dedi. Babası da Eymen'e bakarak, evet Eymen, annen çok haklı. Tıpkı minibüse binerken, hastanede sıra beklerken, okulda dersler başlamadan önce sıraya girerken olduğu gibi bu tür yerlerde de sıra kuralına uyulması gerekir. Kurallara uyan insanlar hem kendilerine hem de başkalarına saygı göstermiş olurlar. Sırasını bekleyen çocuklar her zaman mutlu birer kahraman olurlar, dedi. Eymen anne ve babası ile dondurma almak için sırada hem bekleyip hem de bu konuşmaları yaparken gözü birden arkasındaki çocuğa ilişti. Hayretler içerisinde çocuğa baktı. Bu çocuk deminden beri sıraya girmeyen o çocuktu ve bu kez dondurma sırasına girmişti. Hem de Eymen'in tam arkasında duruyordu. Eymen biraz şaşkınlık ve biraz da gülümsemeyle ona baktı. Çocuk biraz utanmıştı ama artık sırasını beklemesi gerektiğini de öğrenmiş gibi görünüyordu. Eymen ve ailesi dondurmalarını alarak masaya geçtiler. Çok fazla vakit geçmeden o çocuk da anne ve babasıyla birlikte Eymenlerin oturduğu masanın hemen yanında başka bir masaya oturdular. Her iki çocuk da mutlu bir şekilde dondurmalarını yiyorlar ve arada birbirlerine bakarak gülümsüyorlardı.
Her ikisi de gün boyu alışveriş merkezinde olan biten olaylardan çıkardıkları dersi biliyorlardı. O gün hem Eymen hem de o çocuk yaşanan bu olaylar sonucunda belli başlı yerlerde sıraya girme kuralının ne kadar önemli olduğunu anladılar. Her ikisi de keyifle dondurmalarını yiyorlardı. Dondurma yedikleri terastan binanın giriş kapısı görünüyordu. Çocuklar aileleriyle birlikte dondurmalarını yerlerken birden aşağıdan bir gürültü duydular ve camlı bölmeden aşağıya doğru baktılar. Dışarıda uzunca bir sıra vardı ve bir çocuk bu sıraya girmeyip içeriye bir an önce girmek için görevliyle tartışıyordu. Eymen yanında bulunan çocukla göz göze geldi. Çocuk aşağıdaki çocuğu işaret ederek "Umarım o da sıraya girmeyi bugün öğrenir" dedi. Ve orada bulunanlar bu söze gülmeye başladılar. Eymen o esnada elini çocuğa uzatarak "Benim adım Eymen" dedi. Çocuk da elini uzatıp "Benim de adım Can, seni tanıdığıma ve tanıştığımıza çok memnun oldum" dedi. Hikayemiz burada sona erdi. Eymen ve Can toplumsal bir kurala uymuş olarak alışveriş merkezinden mutlu birer sırasını bekleyen kahraman olarak çıktılar. Peki siz bu hikayede hangi kahramanın yerinde olmak isterdiniz? Sizce alışveriş merkezi dışında başka hangi yerlerde ve durumlarda sıraya girilmesi gerekir? Sizlerin de sırasını bekleyen birer mutlu kahramanlar olduğunuzdan eminim. Bu hikayeyi arkadaşlarınıza anlatıp onların da birer sırasını bekleyen kahraman olmalarını sağlayabilirsiniz.